Abi Cem abi bizi şu an duymuyor. Onu sağırlaştırdım yine.
M4 yok ki dipçi olsun.
Ya ben konumladım, sen almadın mı?
M4 konumladım ben.
Neyse Scar da oynarız ya. Başarılarının devamını dilerim Ferhat'cığım. Pardon az önce yanlış söyledim.
Nasıl hızlı gidiyorum lan Ferhat?
Başarılarının.
<laughs>
Ben koşarak gelirim ya. Gidin siz.
Abi gel gel.
Karakterimle yan yana koşuyorum abi. Kanka bunlar ne yapıyor ya?
Şu an ben çıldırıyorum. Duymuyor bizi.
<laughs> Bu ne? Bu ne oğlum?
Abi gel gel.
Sırtım
Biz kaldık burada abi gel.
Arkadaşlar selamlar, hepiniz hoş geldiniz. PUBG Mobile serimiz kaldığı yerden devam ediyor. Yanımızda Tolga var, Kozmik Karınca var, Ferhat var. Onlarla beraber yüksekliklerde As Ligi, Fatih Ligi oyuncularına karşı mücadelemiz devam edecek. Videoya beğeni atmayı unutmayın. Kanalı şu an izleyenlerin %80'i abone olmuyor. Bir abone olursanız çok memnun olurum. Abone olmayı unutmayın. Teşekkürler, iyi seyirler. Hadi bakalım mevzu başlıyor.
Yeni bir Georgopol bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Gelen yok. Full loot, hep loot felsefesiyle oynayacağız.
Çok mantıklı.
<laughs> Aynen öyle.
Evet yani. Ne gerek var arkadaşlar? Ne gerek var? Giriyorsunuz, çatışıyorsunuz falan. Yani bırakın onlar birbirini yesinler. Biz de en son müdahale edeceğiz. Birinciliği alacağız. Yani niye kendimizi zorlayalım?
Bu kadar basit.
Bu oyun bu kadar basit arkadaşlar. Yani ben anlamıyorum.
Yani.
Görüyorum böyle hani one man squad falan böyle oynayanlar var. Videosunu çekenler falan da var. Ne gerek var ya? Yani siz bilmiyor musunuz yani 500 denemede çıkartıyorlar o videoları. Stres, kanser olacaksınız, çıkacaksınız arkadaşlar. Hiç gerek yok ya. Taktiksel oynayın, muhabbetinizi edin arkadaşlarınızla. Hatta yanınıza böyle kuru yemiş falan alın oyundayken.
Evet.
Yatın evin içine hatta.
Yatın
Biz bunu
Kuru
evin içi.
yapıyoruz.
yemişinizi yiyin.
Bak, bak tek elle oynuyorum. Bak tek el, bak. Bak tek el, bak kahvem. Ne gerek var abi sen de ya. Biz miyiz arkadaş ortamının enayisi? O işte güldük, eğlendik. Oynadık One Man Squad'da. Gerek yok ya.
Evet, George burada bir işaret fişeği atıldı.
Evet, atarlar.
Bak tek el. Ya bu oyunu tek el bile oynayabilirsiniz arkadaşlar.
Abi Cem abi bizi şu an duymuyor. Onu sağırlaştırdım yine tekrardan.
Oo.
Kışkırtma is coming. Bilgin olsun.
Ha, ne yapalım peki?
Oo.
Abi kışkırtma fışkırtma hepsini çekiyor.
Hissediyorum o M4'ü bulacağım ya.
Tamam mı? Şu an duymuyorum.
Ayça teşekkür ederim.
Tamam.
Ona göre oyna.
Tamam.
Tolga sen Cem abiyle birlikte takıl.
Diğerlerini okuyacağım maç arasında. Sağ olun arkadaşlar.
Biz Gökhan abiyle birlikte kışkırtacağız kanka.
Seviyorum sizi, öpüyorum hepinizi.
Sen biraz savun onu. Tamam mı? Tamamdır abi. Açtım. Ne yapıyoruz abi şimdi?
M4 arıyordun sen arkada, ben M4 işaretledim.
4 mü? Ben onu M24 diye şey yapmış. Ferhat kapmadım abi zaten onu.
Yo.
Ne gerek var?
Kulaklar işte.
Ne ya? Ben M24 aldım. Bir de Tolga da M4 işaretledi, onu aldım abi.
İhtiyar.
Ha ben o zaman Tony'ninkini kaçırdım.
İhtiyarlık başa bela.
Abi bana M4 dipçik lazım ya.
Cem abi sende vardır, atsana.
<chuckles> Ne lazım? M4 dipçik yok mu oğlum?
Sesleniyorum dur bak.
M4 yok ki dipçiği olsun.
Almışsındır sen ya.
Ya abi ben konumladım, sen almadın mı?
Dipçik mi?
Yok M4 dipçik arkada vardı.
Dipçik M4.
M4'ü konumlamıştım ben.
M4 konumladım ben de.
Neyse Scar da oynarız ya biz.
Duymuyor ki abi, biz ne yapalım?
Oğlum sesim şu an gelmiyor mu size, ben anlamadım.
Geliyor da bir tepki vermiyorsun da o yüzden diyorum abi.
E tamam geçti gitti oğlum.
Sesleniyoruz, bağırıyoruz.
Neyine tepki vereceğim artık?
Şurada şu var, burada bir şeyler diyoruz.
Ya ne yapayım? Ağlayayım mı?
Takmıyor ki.
Hiç umurunda değil ki adam. Ne aşırttın orada, ne dızladın? Keşke ben gitseydim. Dikeyi aldı değil mi orada?
Dikey gitti. Evet gitmiş.
Hak veriyorum abi, dızlamasına hak veriyorum ya. Tabii şey olunca.
Ha, 2 saat önce de bağırdım biliyor musun? Kulakları işitmiyor diye ben alırım diye bağırdım.
Aynen, yaşlanıyor ya.
Hadi gidelim buradan.
Kaç mermide patladı ya tekeri bunun?
İki tane isabetli güzel atış yaptın. Bravo valla. Adamlara sıkarken de aynı performansı bekliyoruz Ferhat'cığım. Rakibe sıkarken de aynı performansı bekliyoruz özlemle ve hasretle.
Ferhat güzel ateş eder lütfen. Hakkını yemeyelim.
Çok güzel sıktım var ya, bir sıktım tekere direkt pıs dedi.
Ben burada takım arkadaşlarımın hakkını kesinlikle yedirmem.
Tamam işte ben de diyorum ki aynı başarılarının devamını dilerim Ferhat'cığım. Pardon az önce yanlış söyledim.
Nasıl hızlı gidiyorum lan Ferhat?
Başarılarının...
<laughs>
<chuckles> Seni ben buggy'e mi sıkıştırdım biraz önce abi?
Evet flash gibi gittim aynen.
Oha! Abi bir gelsene, bir daha bir deneyelim.
Bir daha yap, bir daha yap.
Ne oluyor lan orada?
Gel şimdi gel.
Dur dur dur. Bak bak abi bak. Demin gittim.
Sen yürü, düz yürü sen. Sen düz yürü,
Tam ben
Şöyle.
ben o
yürüyorum. Yürüyorum.
Yap bakayım.
Arka tekeri takmıştın ama bana.
Yürü sen.
Arka
Yürü sen.
Yap bakayım.
tek.
Yap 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 yap. Yürü bakayım.
Ha işte o evet.
E tamam abi. Oha şu an var ya. Arkadaşlar.
3 kişi gidebilir miyiz böyle?
Gideriz gideriz gel. Ha M4'ü alayım ben oradan dur.
Gelsenize bir M4 var orada.
Süper bir şey bulduk arkadaşlar. Gel gel. Bak düzelt bir arabayı.
Binsin birisi araca.
Düzelt bir arabayı. Oğlum Türk, Orta Doğu ve Avrupa yayıncılık tarihinde bir ilk bulmuş olabiliriz.
Buggy
Bak içeri doğru koş. Tony içeri doğru şöyle.
Tamam tamam koşuyorum.
Dur, dur, ben geldim. Dur dur.
Cem abi ben nereye
Olmadı.
Lan dursana.
bineceğim, arabanın tekerleğinin nereye
Tamam.
Birisi araca binsin, birisi
gireceğim?
Sen ver gazı ver gazı.
koşsun ileri doğru. Ben halledeceğim onu.
Oğlum hadi gazı ver lan.
Biri binsin.
Yürü sen bir. Bak şimdi koş şimdi. Olmuyor.
Olmadı.
Ferhat'cığım.
Demin oluyordu ya.
Abi birisi yürüyecek diyorum ben. Birisi yürüyecek, biri binsin araca, biri binsin araca.
Tamam yürüyoruz o zaman.
Bindim.
Tamam.
Ah.
Tamam. Git sola.
Sen yürü abi, dümdüz, sen düz yürü, düz yürü sen. Ben ayarlayacağım onu.
Tamam yürüyorum. Yürüyorum.
Yok olmuyor bak. Siz düz
Attırıyor ya.
Bir daha dene bakayım.
koşun ileri doğru. Bak sol tekere, patlak tekerin olduğu tarafa doğru gel.
Tamam.
Patlak tekerin olduğu tarafa gel abi. Sen yürü, düz, sen düz yürü, ben ayarlayacağım onu.
Koş bakayım.
Abi bunu yapamıyoruz bak. Sen yürü, koş.
Yap bakayım bir daha.
Sen koş, sen tekerin oraya sıkıştırma kendini.
Tamam tamam yürüyorum. Tamam daha <chuckles> tamam yürüyorum. Gel bakayım. Yürüyorum.
Hala gel deyip tekere giriyor ya. Abi düz yürüsene.
Tamam yürüyorum.
<chuckles> Ulan kapı çaldı ya.
Yürüyorum.
Bu ne ya? Geliyorum abi ben. Bir saniye siz sürün.
Bu mu yani?
Yayın bildirimi mi gelmemiş arkadaşlar yani?
Ferhat seni hep korudum.
Abi gördüm, yanımda sen duruyordun. Diğer takım arkadaşlarımı gördüm, satmışlar gitmişler. Şimdi abi şu yoldan dümdüz yürü sen. Koş yani.
Şöyle koşuyorum.
Bak tekere sıkışıyor.
Tamam koşuyorum hadi.
Koş sen, koş sen, koş sen. Aynen. Bak şimdi abi taktik şu. O koşarken şöyle yanına gidiyorsun. Tamam mı? Şöyle yapıyorsun.
Ve olmuyor.
Olmadı lan.
Boş yer, devam et, biz seyfe girelim.
Tekere girmedi. Abi siz koşmaya devam edin. <chuckles>
Bak aynen öyle koşuyorsun, <laughs> tamam mı?
Topuk spor. <chuckles>
He burada araç yokmuş abi.
Araba yok Ferhat.
Siz buradan da devam edin.
Devam edin, koşuyorsun. <laughs>
Yok muymuş lan? Ay bahtımıza ya.
Buradan böyle aynen koşuyorsun.
Düz devam et abi, düz devam et. Aa, harbiden araç yok ha.
Ben 4'ü almamış mıyım lan ben?
<chuckles> Oradaki 3'ü aldım da 4'ü attıydım.
Abi gel gel. Biz kaldık burada abi gel.
<chuckles>
Mouse mouse koşalım abi.
Ben akladım Ferhat.
<chuckles> Şu araba mı lan?
Buradan bottan M4 alırken uçurdum.
Abi bir şey söyleyeceğim. Burada da araç yok. Siz bu tepeyi de açtıktan sonra devam edin. Biz bir araç bakacağız.
Tamam araç bakın bekliyoruz.
Aa, araç yok. Bu ne be? Abi zaten yolu yarıladınız. Bir şey kalmadı ya. Biz geri dönmeyelim.
Yani servis at diyeceğim de gerek yok abi, gelmişsiniz zaten.
<chuckles> Yok ya, gelmez. Sağda ben...
Sağdaki ne o? Araba mı o?
Abi sen onu bizim takıma ver. Ben de bu araçla seni alacağım.
Vereceğim, vereceğim. Tamam, tamam, aynen tamam.
Ben de bu araçla seni alacağım abi.
Çok incesiniz.
Abi şuraya koydum, konumladım.
Eyvallah.
Tamam mı? Buraya konumladım, arabayı konumladım.
Abi ben seni almaya geliyorum Gökhan abi şimdi.
Tamam, arabayı koydum oraya, konumladım. Ben dönüyorum, Ferhat alır beni.
Tamamdır abi. Ondan sonra gidelim.
Aracı alıp getiriyorum da o nasıl bir muhabbet oldu yani ben.
Hadi gidelim abi biz.
Ne?
Tamam. Arabayı konumladım bak şurada.
Abi araba orada aynen. Siz alınca gelin abi yanımıza doğru.
Tamam oraya doğru geliyorum ben de.
Tamamdır abi.
Abi bir şey diyeyim mi? Cem abi.
De kardeşim.
Abi tekeri patlak lastiği getirip buggy'yi getirmişler. Tekeri patlak buggy.
Araba mı var kardeşim?
Onlar Toros alıp gittiler abi.
Araba abi.
Toros'la gittiler. Sesini aldım. Aracın sesini aldım.
Ya deli olma abi.
Toros geçti, Toros geçti Ferhat.
Aynen aynen.
Ben koşarak gelirim ya. Gidin siz.
Abi gel gel en azından.
Karakterimle yan yana koşuyorum abi. Nerede karakterim? Burada. Kanka bunlar ne yapıyor ya?
Şu anda çıldırıyorum, duymuyor musun? <laughs>
<laughs> Bu ne, bu ne oğlum? Ben çoğaldım mı kanka?
Abi araba bıraktım gittim.
Duymuyor duymuyor bizi, açıyor.
Duymuyor musun?
Heh. Abi ne yaptınız?
<laughs> Geliyoruz geliyoruz.
Geliyorsunuz mu?
Tam biz Toros aldık, sizi almaya geliyoruz.
Biz
Teşekkür ederim.
he.
Harikasınız.
Hadi almaya gidelim abi onları o zaman.
Geldik.
Hoppa hop.
Biz geldik.
Hoş geldiniz.
Geldik abi, Toros bulduk bir tane.
Sıkıntı yok ya, aslında iyiydi yani. Koştuk, spor yaptık.
Solda araba geliyor. Bak şurada. Durdular. Poçinki'ye durdular. Şu UAZ. Dikkatli ol.
Çiğ çiğ yeriz onları. O zaman kafayı atıyorum.
Abi kafa atmayalım. Kafa at. Kafa at.
Kafa atma, sağdaki evi al abi.
Kafa at.
İşaretlediğim evi al abi. Aynen.
Kafa at. Zaten safe.
Aa, benim tuş çalışmıyor.
Bizde.
Şey olmaz.
Adam açıkta, bunu vururuz. İnelim burada. İn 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 in. Açıkta bak bak bak.
İn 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 in.
Gördün mü? Gördün mü?
Gördüm gördüm gördüm.
Sık abi.
Bir tane yedi.
Hadi be. Kayaya mı geçti o?
Şu şurada saman balyasında. Abi metreden çıkmışız ya. Bu adam sağa doğru bakıyordu.
Bir tane yedi.
Yattı oraya. Şunun arkasına yattı.
O canı toparlayacak.
Ya istiyorsanız bir drive-by deneyelim ama. Deniyor. Oha oha oha.
Şurada bir yedi oradan, bir body yedi oradan.
O sana mı denedi onu?
Beni vurdu bak. Denedi değil, vurdu.
Bir tane A yedi de bug'dan göz. A yedi bir tane. Aa bende çok ping var ya.
Bir takım mı geliyor? Bir takılma oldu.
Aşağıdan araba geçiyor.
Aynen Toros geldi.
Bir tane bir hit vurdum oraya.
Onlar durdular.
Durdular orada.
Yok, devam ediyor.
Durmadı durmadı. Yolda yolda yolda. Yol boyu gidiyor.
Aynen aynen, yolda yolda gördüm. Bir HS'si var, bir body'si var abi. Helal.
Baydım birine.
Hop, oha, bayılttım lan.
Oyun oynuyorum.
Süper vuruş. Alıyorum sizi. Hop, oha bayılttım lan.
Oyun oynuyorum.
Süper vuruş. Alıyorum sizi. Çok güzel vuruş. 2x'le var ya.
Senin baydığın adamı bayağı bir hit attım yerde.
Hadi yürü yürü, dalıyoruz abi.
Abi ben giriyorum. Öndekine giriyorum ben.
Girin girin.
Aracı getir abi.
Beni al abi.
Beni de al abi.
Oğlum çok güzel vuruştu lan.
Biri şurada abi. İki kişiler birbirlerini kaldırıyorlar.
Tolga'da durma.
Biri orada.
Tolga'da durma abi. Vakit kaybederiz. Bas direkt.
Bak info veriyorum. Ağacın arkasında iki kişi var. Birbirlerini kaldırıyorlar. Arabada iki kişi var. Birbirlerini kaldırıyorlar.
Oraya
Zıpla zıpla. Ha, tanıdılar tanıdılar.
Zıplıyor bunlar.
Abi banlanırız. Daha çok kişi var. Banlanırız. Ersin banlandı bak geçen gün. Banlanırız abi. Yani vurmak istemiyorum ama banlanırız.
Araç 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 araç.
Araç geldi.
Hakkınızı helal edin.
Eve kafa at.
Abi evlere buggy durdu. İki kişiler.
Eve aldılar, eve aldılar.
Atlayın. Buradan çıkmamız lazım.
Evde buggy var.
Çok açık.
abi oyundan bitir.
Abi ben öne oynadım.
Ben de ön oynadım.
Evde yukarıda ikinci kat.
Evet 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 evet. Bir baygın, bir baygına oyna abi.
Çok güzel.
İki kişiler bunlar. Arkadan araç, ha biziz.
Ama bak araba.
Benim.
Bas abi.
Bastım. Üst kattalar.
Kaçıyor kaçıyor.
Tamam yakalandı.
Helal be.
Çok güzel.
Bitti.
Çok iyisiniz be.
İşaret bir şey var, bende atıyorum.
6x attım yere.
Nerede ya?
6 nerede?
Abi burada. Benim yanımda.
Vallahi abi sakat olurduk yani. Direkt ban atıyorlar şu an. Suratımıza ban gelir ya. Öyle öyle banlanıyor yani.
Bir de canlı yayında falanız yani. Hani herkesin de gözü önünde takımlaşma falan tarzı şeyler yapmak riskli arkadaşlar.
Abi bir takım var. Biz niye bu kadar açığa çıktık ya?
Bu arada Drop düştü.
O zaman buralar...
Takılıyor. Sanırım bunlar bir tepeye
Kasıyor.
Kasıyor.
falan geldi galiba.
Kasıyor. Hiçbirini.
Bunlar tepeden bu tarafa geliyor, ben size söyleyeyim. Gelseniz abi buraya alalım.
Abi ağlanın merkezindeyiz ya. Evlerden oynayalım işte sabaha kadar.
Adamı gördüm.
Nerede?
Neresi? Bana attı.
Aa, 3. seviye kask varmış.
Aha tepe.
Konumladım. Onun solunda. Ben bir oynuyorum.
Aha bana da sıktı. Oo bana çok vurdular abi, dikkat
Oynamıyorum. Oynamıyorum.
Aha.
edin.
Geri çıkıyorum.
Ben safe'teyim.
Araçla sana geliyorum ben abi.
Safe'desin de nasıl? Abi evden.
Ulan adam da 3. seviye kask olmasa tamam mı? Maç bizde ya. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Abi maç yine bizde olur da evde oynasak daha iyi olurdu ya. Ben eve de geri dönüyorum. Ben bunları vuracağım çatıdan.
Abi sağlık çantan yoksa vereyim direkt fulle.
Var var. Neyse ama kaskını yıprattık. Bir daha kullanamaz onu. Patlattık yani.
Araç geldi önümüze sol tarafa. Abi bunlar bize oynuyor, şu tarafa geldiler.
Oha! Abi bu adam çok vuruyor ya.
Birine HS attım.
Abi bize destek vermeniz lazım. Adamlar çok.
Birini baydım.
Abi.
Sizin oradan birini baydım.
Tamam.
Abi işaretteler. Tam işaret. Ah be.
Ağzıma da bomba yatmaz ki cover diye.
Koruyun abi, koruyun.
HS attım öbürüne. Koruyorum koruyorum.
Tepe de var.
Öbürü de şurada. HS'si var onun. HS'si var.
Ben kaldırıyorum Tolga'yı. Bomba daha geldi. Bomba atıyorlar.
Beni deniyor.
Şurada var. Yakın geliyor.
Birini baydım bayağı. Gelemez. Ya bayağı vurdum. HS'si falan var. Öbürü de arkadaşı yanında.
Tamam, bunları sokmayacağız.
Ben şöyle
Gene düştüm aynı adama ya.
geldi abi, önümüzdeler.
Birinin canını bayağı daralttım ama.
Ben de bir tane vurdum oraya da alamadım.
Siz için de ya.
Candayım. Çok güzel.
Helal.
Hoppa! İşte bu
Helal size.
Çok güzel abi.
kadar be. İşte bu kadar.
Helal helal helal. Nice.
Güzel maç be.
Fena değil. Güzel. Son fight iyiydi.
Son fight güzeldi. Adam sislerin arasından çıktı.
Neyse bir
Kendimi bir an böyle bir Hollywood filminin içinde sandım ya. Gaza geldim.
Ferhat biz olmadan da iyi hallettiler.
Çok da...
Evet, tebrik ediyorum.
Aynen aynen hallettiler abi.
Aynen. Buradan da neyi gösterdik? Mesaj vermiş olalım. Tek başımıza da yeteriz. İki kişi de yeteriz yani.
Eline sağlık abi.
Yani.
Çok bir kill çıkmadı ama.
Elimize sağlık. Elimize sağlık.
Evet, bütün takımın eline sağlık ya. Ama çok bir kill de çıkmadı.
Çok çok tadında.
Ne çıktı? Bakalım.
Aynen aynen. Tabii kesin
Ulan bir 65 puan daha alırsam as oluyorum.
13. 13.
11-13 kilo abi. Toplam.
Elinize sağlık.
13 fena değil. Haritanın %13'ünü almış.
Ferhat çok güzel oynadın Ferhat. 5 kill gerçekten.
Evet abi.
Yani şey, o kozmik ayımız. Sen evet.
Ferhat'ta ne varmış ki? Bende 5 varsa Ferhat içler acısıdır. Bakayım, ha 3'müş pardon.
Gayet gayet başarılı.
<unintelligible> Abi.
Ben 678 hasar verdim ama neyse.
İyi ki.
<laughs> Sevgili dostlar, Kozmik Karıncayı azıcık böyle bir zorladık ama tam sınırları zorlayamadık. Beğeni atmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.